Arkadaşlar ay! Ödüm koptu. Oluyor kardeş, ödüm koptu ya. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ne oldu lan orada? Haydi efsane. Arkadaşlar Brawl Stars çektim dedi uzun bir zaman sonra. Yaşadığım şeye bak. Güzel. Ananı. Bir tane daha var. Şimdi bir de günlük hediyeyi alalım. Evet arkadaşlar. Çalış oyun çalış. Evet. U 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 E E. Yine mi atıldı? Bir dakika bir girelim şimdi. Bu mutluyu bir anlayalım arkadaşlar. Acaba bir renk değiştirmeye yat kırmızı renk yap. Ha? Oğlum Brawl Stars Supercell'i yer değiştirme kartı atayım. Aa ben şimdi sıktım kişi engelleyebiliyor mu? Anlamadım ya. Engelleme al sana. Bir dakika. Öl lan gibi. Ben şunu alayım. Şimdi at şimdi. Öldürür mü seni? Ananı, ananı canım çok az. Of. Bir dakika yön değiştirdim arkadaşlar galiba şimdi. Bir dakika şunu al. Atla. Atla kartı. Al sana atla kartı. <laughs> Atla kartıyla kafasına çaktım. Atla kartlaya atarak da can götürebiliyor. Hocam. Hı. Hı, hı. Allah. Bunu dedik. Bunu dedik arkadaşlar şu anda. Yön değiştirdiler. Of. Aa, bu mod eğlenceliymiş lan. Oğlum bu ya kartı. Öldüreyim bunu da. Tamam. Ben de. Koydu. Koydu. Kazandık. Bravo beyler arkadaşlar, gördünüz mü? Çok eğlendim lan, bu mod çok güzelmiş. Uhu. Tabii ki de tekrar oyna diyoruz arkadaşlar. Yenilene kadar tekrar oyna diyeceğim arkadaşlar, yenilene kadar.
Aman. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemenin. Şimdi arkadaşlar bende kart var. Aa, al bunu. <laughs> Mami neyim ya? Kaç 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 kaç. Böyle hadi. Öldürüyorum. Evet arkadaşlar. Var mı ya o bizim öğrenci? Adamlar 3 tane tamamladı. Biz bir tane bile tamamlayamadık. Gel abi. Öldü. Öldü. Tamam, özel gücüm gitmedi arkadaşlar. İyiyim, iyi kısmı. Benim savaşta bu gibi mod. Aynen mod güzelmiş bu arada. Sevdim. Ay. Oyun çok kasıyor ya. Bir anda sunucu bağlantısı kesilse ne yapacağım ben? Öldürdüm. Ya ki buna dedi. Ya ki buna dedi arkadaşlar, öldük biz. Kalkan kalkan. Arkadaşlar işimiz çok zor şu anda. Aa, özel güç gitti. Ulan adam var. Yok, kaybettik ya. Bu saatten sonra kazanmamız mümkün değil. Mümkün değil arkadaşlar. Anay anay. Keşke tek oyna demeseydim ya. Destas karakter. Şunu da yapamadık gitti arkadaşlar. Buna bakalım. Ne veriyor bu? Onun simgesi yeniyorlar, Allah senin belanı vermesin. Bende chest'te yok ki. Yapacak bir şey yok. 4 yenilgi hakkım var. Sen ne anlatıyorsun hocam? Şimdi arkadaşlar kazanacağız. Şimdi her zaman hayır bana gelecek karakterliğinde. Hepimiz hızlıca aldık karakterimizi. Hop. Yerleştirdim.
Ben hemen yerleştirdim.
Hepsini kimse vermiyor abi.
Abi hepsi bana daldı orada ya. Oyunda kas.
Tamam numarası.
İnternet olmayınca yapmıyor.
Numarasını at da.
Oha adamın 3 tane koymuş lan 2 saniyede. Dur şuradan kaçalım da öyle gidelim.
Ben de yanlış yaptım. Zaten şeyde geçen 25 kalır.
Ah klasiğe kaç kal.
Hatta geçen 25 kaldı adam.
Klasi, klasi sabır.
Tamam.
Klasi hayır klasi.
Tamam numarasını at da bir arayayım.
Öl.
Bir de şunu söyleyeyim sen numara yaparken.
Öldün.
Ahmet Tor'da bir iş varmış seninle ilgili. Ne iş var?
Yön değiştir. Buna yön değiştir.
Ya Ahmet Tor'un kendi içinden toprak almış ki duvar dibine götürecekmiş.
Biz bittik.
Doğrusu biliyor musun?
Bizim bu saatte sonra zaten kazanmamız mümkün değil. Neyse şuradan şöyle kaçayım da en azından. Şunu yerleş. Ya Crow ya.
Kimin kanalına? Soytar.
Ya ne olursa olsun ben savaş pilotu Crow'u.
Zaten büyük taşıma ben dedim abi. Niye oraya koymam? Ya arabaya koyup ya gidiyor.
Oh çok iyi ilerledim. Çok iyi arkadaşlar. Herhalde bizim ekipte bir tane daha koyar.
Ne oldu?
Değil mi Melek? Evet değil mi? Değil mi Melek? Bir yardım edem. Oo adama 3 kişi daldılar.
He.
Bana da dalıyorlar. Allah imdat. Bittik. Biz bittik aga. Biz bittik. Melek hadi.
Hoparlörü.
Aptal Melek.
Şey diyor muydu hoparlörü?
Ne olmuş lan? Anladık anladık anladık.
Aynen.
Bla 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 senin.
Bir ara sen numarasını at ben arayayım.
Sen ne olacak abla gözünü seveyim be abi. Ben de chest yok. Kostümü alacağım ne olacak onu merak ettim ha arkadaşlar. Neyse bu son savaş olsun. Çünkü arkadaşlar video 7 dakika oldu. Haydi hocam. Ya Elis senin kafanı Elis değil. Elis Elis. Ya ama internet ama haksızlık var ya. Rakip diye gidiyor, biz de çok iyiyiz. Ay engelleyin. Onu engelleyemezseniz siz adam değilsiniz hocam. Şöyle. Hop. Güm. Kaçtım. Merhaba, onları elinden geldiğince oyalı abisi. Ben Adıyaman'ın delisi. Hele şükür koydum. Şimdi takım onu diyecek arkadaşlar sonra. Bu yüzden onu zehirleyip öldürüyorum. Ölmedim mi lan o? Arkadaşlar şu anda dalıyoruz, koyuyoruz.
Hoş. Köpek. Şimdi takım onu diyemedi. Hiç iyi olmadı bu.
Alo, Hüseyin aramıştım ama.
Adamlar direkt oraya koyuyor.
Ha, baban yok mu arasın?
Şimdi ben zıplayarak oraya hızlıca vuracağım.
Nasıl?
Hadi bay bay. Ha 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 ha.
Söylesene. Microsoft yapmışlar.
Uno böyle arkadaşlar, onu yaptık. Herhalde onu da sendi. Masendi. Takımın yarısını ben kolladım. Puh. Evet tamam. Evet arkadaşlar, bugün de Brawl Stars oynadık. Sonraki videoda da kupa kasacağız. Kasalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonraki videomuzda kupa kasmak için knockout oynayacağız. Belki Serhat'ı da çağırayım, bilmiyorum. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu aboneyi 100'e çıkartalım. Hedef 100 abone. Bye.